Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Mislikom 2. Lig Beyaz Grup'ta 15. haftada oynanan maçların sonuçlarını Furkan'la beraber değerlendireceğiz. Furkan merhaba, nasılsın?
Merhaba Metehan, iyiyim sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Beyaz Grup'ta biliyorsun bir maç cumartesi günü, diğer 7 maçta pazar günü oynandı bu hafta. Şanlıurfa Kocaeli maçı maalesef oynanamadı.
Evet.
Buradan Urfa'ya geçmiş olsun dileklerimizi gönderelim.
Evet, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
İnşallah bir an önce tüm isimler düzelir. Biz cumartesi oynanan Hekimoğlu maçıyla başlayalım.
Aynen, felaket bir maç oldu.
Hekimoğlu net bir galibiyet aldı. Her iki devrede bulduğu gollerle 4-1'lik. Kupada oynayacağı Yeni Malatya maçından önce de bir moral depoladılar. Zaten hani Hekimoğlu da şu an şampiyonluğa pek inanmıyor gibi Hekimoğlu cephesi. Çünkü Manisa resmen zirveyi esir aldı.
Hı hı.
En azından ama sürekli kazanıp Manisa'nın takılmasını bekleyecekler. Ben bu maçta Hekimoğlu açısından pek bir şey söylemeyeceğim de Afjet Afyon açısından bir iki bir şey söyleyeceğim.
Açıklama geldi zaten maçtan sonra.
Maçtan sonra Afyon taraftar grubundan.
Aynen.
Şimdi hocaya ve değil mi, özellikle hocaya bir açıklama vardı ama zaten hocanın kapasitesi belli bir.
Ya daha çok yönetimi oyuncular yapılıyor aslında.
Hocanın tercihleri de zaten komedi. Bu ligin en iyi 10 numaralarından biri olan Mehmet Özdiraz'ı sol açıkta kullanıyor. Onur Toprak gibi çok iyi bir oyuncuyu maçlarda yedek bırakıyor.
Maçtan aynen.
Cihan Özkara gibi bu takımın en iyi golcüsünü yedek bırakıyor.
Benim akrabam mı yoksa?
Cihan gene oyuna girdi, gol attı.
<laughs> Cihan zaten takımın en efektif oyuncularından birisi bu sezon.
Yani ben zaten bu hocaya daha söylenecek bir şey yok. Bu hocayı direkt göndermek gerekiyor. Zaten 11 tercihlerinden bile hocalığında sıkıntı oldu ya.
Hı hı. Anlaşılıyor. Aynen.
Mehmet Özdiraz kanatta ne işi var Mehmet Özdiraz'ın?
Ya şimdi şöyle, Mehmet Özdiraz sol açıkta da oynayabilen bir oyuncu ama oyuncunun noktası belli.
Sol açıkta. Ama adamın orijini 10 numara.
10 numara. Aynen. Orada oynatman lazım.
Ve sen Hekimoğlu'yla oynuyorsun. Bu maçta deneme yapamazsın.
Tabii ki yapamazsın. Zaten akıl var, mantık var yani.
Tabii.
Ki Afyon'dan zaten biz bir şey beklemediğimizi söyledik sezon başında.
Evet.
Takım geçen sezonki hedefinden çok uzakta. Hekimoğlu'nun içinde şunu söyleyeceğim. Tebrik ediyorum takımı tekrardan ve Celil Hekimoğlu'nun bir açıklaması oldu. Türkiye Kupası ile ilgili 2 milyon geliri olan takımlar 200 milyonluk geliri olan takımların deplasmana gidiyorlar.
Deplasmana gidiyor.
Bir de yolda eziyet çekiyoruz dediler. Uçak yok falan, otobüsler.
Ama ben bunu burada çok söyledim <laughs> biliyorsun.
Zaten bunu hep söylüyoruz. Böyle bir saçma bir şey olmaz, sistem olmaz.
Tabii ki de.
Normalde tam tersi olması lazım. Büyük takımların buraya gelmesi lazım ki şehir yok yok.
Ya da kura çekilecek.
Kura değil. Aynı bu şekilde yapması lazım dediğim gibi. Küçük takımların, yani küçük takım demeyeyim daha çok. Küçük şehirlerin, alt lig takımları ve küçük şehirlere büyük takımların gelmesi lazım.
Alt lig takımları de. Alt lig takımları diyelim. Alt lig.
Neden? Küçük şehirlerde kalkınması için.
Niye? Şimdi Fenerbahçe geldiği zaman oradaki esnaf ne yapacak? İş yapacak.
Fenerbahçe'nin Karacabey'e gittiğini düşün mesela, değil mi?
Kırklareli'ye gitti geçen sezon. Ne oldu mesela?
Doğru, haklısın, aynen. O da var.
Örnek mesela bunlar o şehri de kalkındırıyor. Yani küçük takım derken yanlış anlamasın da küçük takım demek istemedim. Küçük şehirler diyecektim orada.
Beldelere ya da.
Beldeler zaten aynen o anlamda.
Aynen öyle.
Çünkü Kırklareli'ye bir gitti. Atkılar, formalar satıldı, biletler, esnaflar kazandı.
Herkes kazandı. Tabii.
İşte Hekimoğlu olsa veya işte Çorum'da olsa bunlar ne olacak? Güzel şeyler olacak. Ben tekrardan Hekimoğlu'nu tebrik ediyorum. Hekimoğlu Trabzon zaten playoff'a kalacak takımlardan birisi.
%100 kalacak. Net. Hani bu grupta en büyük aday zaten playoff'a kalma yolunda.
Kesinlikle.
Pazar günü oynanan maçlara geçelim. Sancaktepe Futbol Kulübü Ankara Demirspor mücadelesinde. Sancaktepe ilk yarıda 1-0 öne geçti ama Ankara Demirspor maçı çevirmeyi başardı.
2-1.
Bülent Akan'ın öğrencileri çok değerli bir 3 puan aldılar.
Aynen. Hocaya buradan tekrardan selamlarımızı iletiyoruz.
Aynen hocaya buradan selamlar, saygılar, tebrik edelim.
Tebrik ediyoruz.
Ankara Demirspor için ilginç bir durum var. Bu maçtan önce söylemiştik. Takım bir türlü ritim bulamıyor.
Aynen, haftada 23'üne kadar maç yok.
Aynen öyle. Ya bay geçiyor, işte maçları koronadan ertelendi. Araya kupa maçı girdi.
Aynen.
Kupadan elendiler. Şimdi de 23'üne kadar bir ara girdi. Ankara Demir'in iyi bir kadrosu var.
Ama şöyle bir durum var. Ankara Demir'in hafta sonunda maçı var. Erteleme maçı.
Aynen, erteleme maçı var. O maçları konuşacağız zaten çarşamba günü.
Oynayacak yani. Hı hı.
Ankara Demir çok değerli bir 3 puan aldı. Sancaktepe'deki oyunculara zaten kimse bir şey diyemez. Bu oyuncular kaç aydır paralarını alamıyorlar.
Aynen.
Yönetim hiçbir gerekliliklerini yerine getirmiyor. Bu oyuncular bence gene iyi performans sergiliyor. Senin yorumun ne olur?
Valla bu maç başlamadan önce biz gollü bir maç olacağını söylemiştik. Maç öncesi programımızda. Beklediğimiz gibi de oldu. Normalde istatistik anlamında bu maçın gollü geçmesini bırak, birden fazla gol çıkması bile çok zor ihtimal gözüküyordu. Ama öyle olmadı. Bizim beklediğimiz gibi oldu. İstatistikler yanıldı. Ankara Demirspor kazandı. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi Ankara Demirspor'un tam 5 maçı eksik. Takım şu anda 20 puanda.
Aynen.
Şimdi bu takım 5 tane eksik olan maçını kazandığını farz edelim. Yani 5 maçta 15 puan.
4 maçı eksik. Bir maç bay.
Tamam yani toplamda 5 maç eksik.
Tamam.
Hepsini kazandığını farz edersek bu takım toplamda 35 puana gelecek ve Manisa ile sadece 6 puanlık bir fark olacak. Baktığın zaman da bu takımın şampiyonluk şansı bu anlamda var değil mi? Çünkü niye? Ya Manisa Futbol Kulübü her maçını kazanacak diye bir şey yok. O yüzden kendileriyle maçlar olacak Manisa ile Ankara Demir maçı. O anlamda Ankara Demirspor eğer şampiyonluk yolunda iddialı olmak istiyorsa, ki Bülent Hoca ile biz konuşmuştuk biliyorsun. Hani ben bir programda Gümüşhane maçından sonra bu takımın şampiyonluk şansının kalmadığını söylemiştim. Hatta bittiğini söylemiştim.
Ben hala olamaz diyorum zaten.
Bülent Hoca ile konuştuğum zaman da Bülent Hoca bana şunu söylemişti esprili şekilde. Çok erken konuşuyorsun Furkan demişti. Ama hocam dedim, bu benim görüşüm dedim. Eğer Bülent Hoca bana söylediği cümleyi, yani daha doğrusu şampiyonluğu istiyorsa, şampiyonluğu bitmediğini düşünüyorsa, ki tabii ki bitmediğini düşünecek çünkü sonuçta görev yapan bir isim.
Tabii.
Sonuna kadar kovalayacak, bu ayrı bir konu. Biz düşüncelerimizi söyledik. 5 maçında kazanması gerekiyor. Zaten bunu hafta sonunda göreceğiz. Çok zor bir maç var. Sarıyer olması lazım. Tekrardan bakacağım. Sarıyer'le oynuyorlar.
Doğru.
Ki Sarıyer'de playoff'un iddialı takımlarından.
Aynen. İstanbul'da.
İşte Ankara Demirspor şampiyon olmak istiyorsa ne yapıp edip bu maçı kazanması gerekiyor. Çok değerli bir galibiyet oldu Sancaktepe karşısında.
Zaten Sancaktepe'li oyuncular ne söyleyelim ki biz?
Tabii.
Hani oyuncular elinden geleni yapıyorlar.
Aynen öyle.
Ayrıca VR Sancaktepe olması lazım galiba sayfanın ismi. Tam hatırlayamadı.
Army mi? Army.
Ya da V Army olması lazım.
Aynen.
Bizi paylaştı geçen hafta Sancaktepe ile ilgili konuştuğumuz o bölümü kesip paylaştılar.
Instagram'da.
Ayrıca İrfan Akgün de oraya beğeni yapmıştı. Keçiörengücü'nün oyuncusu. Eskiden Sancaktepe'deydi biliyorsun.
Zaten daha bu sezon başı oradaydı İrfan.
Aynen.
Yeni gitti.
O yüzden onlara da çok teşekkür edip selamlarımızı iletiyoruz. Sancaktepe'de tek sıkıntı yönetim.
Aynen, çok sağ olun.
Başka bir sıkıntı yok.
Tabii canım, bu takımın paraları zamanında ödense bu takım playoff adaylarından biri zaten.
Kesinlikle.
Ankara Demir için de şunu söyleyeceğim Bülent Hoca'ya. Ben takımın şampiyon olacağına inanmıyorum ama Ankara Demir'in playoff şansı net var.
Ya ben de şampiyon olacağına inanmıyorum.
Gümüşhane ve Ergene Velimeşe maçları içerideki Ankara Demir'i yaktı.
Ya yaktı yaktı.
Bir de Ankara Demir'in geçen sezonki kadrosuna göre kadrosu dar. Şimdi Tahir Babaoğlu gitti.
Onu zaten hoca da söylüyor. Biz daraldık diyor.
Burak Öksüz gitti. Ligin en iyi stoperlerinden biri gitti. En iyi golcülerinden biri gitti. Bu iki oyuncu kalsaydı eğer Ankara Demir'e ben...
Aynen. Samet gitti. Samet Karakoç gitti.
Doğru. Aynen Erzincan'da şu an haklısın. Samet'i unuttum. Doğru diyorsun.
Aynen Samet de gitti. Yani çok oyuncu gitti takımdan zaten.
Aynen haklısın. Barış Alper Yılmaz gitti. Keçiören'de çok iyi oynuyor.
Keçiören Gücü'nde. Aynen goller atıyor.
Doğru. Kesinlikle o da çok iyi oynuyor.
Ya zaten hoca kendisi de bize söyledi. Dedi ki şu anda yönetim bu kadroyu daralttı yani.
Tabii.
Eğer daraltmayıp o kadroyu koruyup üstüne 2 tane 3 tane hamle yapsam bu takım şampiyonluğu oynardı.
Aynen oynardı.
O zaman oynardı yani ama ben yine söylüyorum.
Katılıyorum sana.
Ben de şampiyon olma şansını görmüyorum. Yok ihtimal bana göre. Ama yine dediğim konuda 5 maç kazanırsa işte o zaman dersin ki Ankara Demirspor bir şeye girdi, havaya girdi ama bana göre şansı yok ama playoff'un ciddi adayı zaten. Ben geçen sezon da söylemiştim.
Kesinlikle adaylarından biri.
Playoff'a kalacak, hatta Sakarya'yı da eleyeceğini söylemiştim. Elemişlerdi.
Tuzla'ya elenmişlerdi.
Elenmişlerdi. Ama bu sezonda yine playoff'un ciddi adaylarından.
Aynen katılıyorum sana.
Tekrardan da tebrik ediyoruz Ankara Demirspor'u.
Amed Sportif Ergene Velimeşe maçına geçelim. Ergene maçın hemen başında öne geçti 10. dakikada fakat Amed maçı çok çabuk çevirdi. Hemen ilk yarıdan 2-1 yaptı. Ardından da maçın sonlarına doğru Sinan Akaydın'ın attığı golle 3-1 kazandılar.
3-1.
Sinan Akaydın'ın da ilginç bir özelliği var. 80. dakikadan sonra çok gol atıyor bu sezon.
Aynen.
Sinan'da böyle bir özellik belirdi.
Bu da oyuncunun ne kadar oyuna konsantre olduğunu gösteriyor aslında.
Tabii maçı bırakmadığını gösteriyor.
Maçı bırakmıyor.
Halil İbrahim Sönmez ve Sinan Akaydın ikilisi forma girmeye başladığından beri, formlarını bulmaya başladıklarından beri Amed Sportif şaha kalktı resmen. Hafta içinde o kaybedilen Niğde maçı vardı ya, daha doğrusu 2 puan kaybedilen.
Aynen.
Amed o maçı arayacak ama. Bu maçta çok değerli bir 3 puan aldılar fakat Niğde'yi yenseler çok iyi olacaktı onlar adına.
Arayacak tabii, o maçın telafisi yok. Şu anda tam playoff'ta olacaklardı.
Aynen öyle. Uşak'ın ve Sarıyer'in ikişer puan bıraktığı haftada Amed'in 3 puanı çok değerli. Neler söylersin?
Kesinlikle. Öncelikle Amed'in galibiyetini kutluyoruz. Tebrik ediyoruz. Ayrıca buradan Diyarbakır'a da selamlarımızı iletiyoruz.
Selamlar, saygılar.
Çok fazla Amed'den, Diyarbakır'dan destek var.
Aynen.
O yüzden çok memnunuz bu konuda.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Amed Sportif şimdi Niğde maçını kazansaydı şu anda 25 puanla 5. sırada olacaktı ve Sarıyer'i altına alacaktı.
Evet. Bir de hafta sonu Sarıyer Ankara Demir maçı var, erteleme maçı.
Aynen.
İki testiden biri kırılacak belki de hani o maç için diyorum.
Kesinlikle. Ayrıca Ahmet'in de bir maç eksiklikte. O anlamda Ahmet'in kaybettiği puan büyük bir kayıp oldu.
Tabii.
Onu arayacaklar yani. O maçın telafisi yok. Sen bu ligde Niğde'yi yenemiyorsan, Gümüşhane'yi, Şanlıurfa'yı yenemiyorsan maalesef o kaybı fazlasıyla arasın.
Hacettepe'yi yenemiyorsan.
Yani 2 puan kaybetmedin aslında sen. Yani çok daha fazla puan kaybettin baktığın zaman da ben öyle görüyorum.
Tabii.
Halil İbrahim Sönmez'in 2 golü oldu 11 maçta. Sinan Akaydın'ın 14 maçta 9 golü oldu.
9.
Sinan Akaydın gayet iyi gidiyor. Amed Sportif için şunu söylüyoruz ya. Bu takıma net bir şekilde stoper Erman'ın yanına, net bir şekilde 10 numara, net bir şekilde iyi bir golcü Sinan'ın yanına. Yani Sinan'dan da iyi bir golcü lazım. Tamam, Sinan formda zaten şu an söylüyoruz ama ben yine söylüyorum, kesinlikle iyi bir forvet lazım.
Doğru.
Bünyamin, Halil İbrahim Sönmez, Sinan Akaydın gerçekten son dönemde çok formda olan oyuncular. Onu da söyleyelim.
Aynen.
Tekrardan da Ahmet'i ben tebrik ediyorum. Ergene Velimeşe için de söylenecek bir konu varsa da şu var. Geçen sezondan çok farklı bir takım var. Biz sürekli bunları söylüyoruz. Taraftarlar tepki gösteriyorlar da biz kötüye iyi diyemeyiz, iyiye de kötü diyemeyiz.
Tabii ki de.
Şimdi Ahmet'e ben kötü diyebilir miyim? Gidişatına diyemem.
Tabii ki de.
Ergene'ye iyi diyebilir miyim?
Yiyemeyiz.
Diyemem. O anlamda Ergene ve Meşe'nin durumu bu anlamda sıkıntılı. Geçen sezon biz bu takımı neden iyi diyorduk? Neden övüyorduk? Takım çok iyi oynuyordu.
Ya çok önemli oyuncuları gitti zaten.
Sabutay Alperler, Gökhan Siverekler. Tekrardan saymayalım, o konuya girmeyelim.
Oğuz Özden, Burhan Arman, Onat Kutay Kurt, Baran Işık.
Aynen. Aynen.
Giden gidene. Çok gitti.
Söyledik zaten, her hafta söyledik. O anlamda Ergene Velimeşe'nin bu sezon kadrosu sıkıntılı. Düşme korkusunu yaşayacak. Bunu söylüyoruz. Yaşayacak ama düşecek takımları biz söylüyoruz. Ben söylüyorum daha çok. Gümüşhane, Niğde, Urfa diyorum. O yüzden Ergene Lig'de düşmez ama sıkıntı yaşar diyorum ki eğer devre arasında Gümüşhane sıkıntıyı çözerse, işte tahtayı falan açarsa işler farklı olabilir.
Ergene Velimeşe'nin kadrosunda Fatih Dilek dışında üst düzey bir oyuncu yok. Bu lig için.
Yok, aynen.
Benim kendi görüşüm bu. Ergene cephesi bize tepki gösteriyor ama gerçekleri söylüyoruz.
Tabii ki gerçekleri söylüyoruz.
Dost acı söyler.
Tekrardan Amed Sportif'i kutluyoruz. Tekrardan Diyarbakır'a da Trakya'ya da selamlarımızı iletiyoruz.
Aynen. Selamlar, saygılar. Bir diğer mücadeleye geçelim. 24 Erzincanspor inegölspor mücadelesi. 24 Erzincanspor çok değerli bir 3 puan alarak maçın başında Batuhan'ın attığı golle ki Batuhan çok formda son dönemde. Zaten Erzincan'ın hücum hattı gayet iyi. Ethem Erboğa, Batuhan, Samet Karakoç, Sefa Akgün gibi bir oyuncu yedek kalıyor mesela.
Aynen.
Hücum hattı gayet iyi Erzincan'ın. Çok değerli bir attığı golle Batuhan'ın çok değerli bir 3 puan aldı 24 Erzincan. Maçın başında 1-0 yaptı.
Daha da
Ardından skoru da çok iyi korudu. Zaten inegölspor gol atamıyor. Hücumda çok büyük sıkıntısı var.
Forvet arkası oynayan Ali Aydemir'i hoca mecbur forvette kullanıyor çünkü Abdülkadir Kuzey felaket formsuz durumda.
Çok kötü.
Boş kaleye topu atamayacak durumda şu an. 24 Erzincan altın değerinde bir 3 puan aldı ve ilk 5'e tutunmayı başardı.
Hı hı.
Neler söylersin?
Öncelikle Erzincanspor'u tebrik ediyoruz ve selamlarımızı iletiyoruz.
Aynen.
Taraftar gruplarından çok fazla yorumlar var. Daha çok destek bekliyoruz.
Can Erzincan'a selamlar.
Evet, videolarımızı paylaşmalarını da istiyoruz. İnegölspor çok kötü bir buhrana girdi. Takımdan konuştuğumuz isimler de var. Onlar da zaten diyorlar takım çok kötü gidiyor. Bir türlü galibiyet alamıyoruz diye. Ben de aynen şunu söyledim. Bu takım bir buhrana girdi, bir türlü çıkamıyor. Çünkü geçen sezondan bile bana göre daha iyi bir takım var ama yani bu takım burada olmayı hak etmiyor.
Tabii canım.
En azından yani en kötüsünden bahsediyorum. 10-11'de olması lazım.
Futbolda hani bir tabir vardır ya, işler kötü gitmeye bir başladı mı her şey kötü gider diye.
Aynen.
İnegölspor resmen şu an onu yaşıyor.
Kesinlikle onu yaşıyor. Bir de bir oyuncu ve bir takım sürekli kaybetmeye alıştığı zaman da psikolojisi kaybetmeye yönelik oluyor.
Tabii.
O anlamda da sıkıntı yaşıyor. Ben tekrardan Erzincanspor'u tebrik ediyorum.
Peki sence İnegölspor'un toparlanabileceğine inanıyor musun?
Ya çok zor.
Cüneyt Biçer sürekli camiaya mesajlar veriyor ama taraftarlar hocaya çok tepkili.
Hı hı. Ya hoca da iyi değil. Bir de takımın şu an bu kadar sıkıntılı gitmesi ve hep yenilmesi onların çok kolay bir şekilde toparlayabileceğini göstermiyor bana göre. Çok zor.
Başkan devre arası bir operasyon yapacak gibi duruyor orada.
Yapmalı zaten. Yapmalı.
Bakalım neler olacak. Bir diğer mücadeleye geçelim. Beyaz grupta haftanın tek golsüz maçı hafta sonunun.
Aynen, sessiz.
Zonguldak Kömürspor kendi evinde Sarıyer'le 0-0 berabere kaldı. İki takım yenişemediler.
Hı hı.
Ben bu bir puanı Zonguldak için iyi görüyorum. Kendi evinde belki tamam ama Sarıyer iyi bir takım.
Kesinlikle iyi tabii.
Ve Zonguldak Kömürspor için ligde kalma yolunda ekstra bir puan oldu bence.
Hı hı.
Çünkü Sarıyer'in çok geniş bir kadrosu var fakat Ahmet Yıldırım bu maçta bu kadroyu değerlendiremedi. Hamleleri bence çok geç yaptı hoca ve iki takım da birer puanla sahadan ayrıldılar. Maç sonunda istenmeyen olaylar yaşandı. Maalesef Sarıyer cephesi kendi içinde kavga etti, onu anlayamadık.
Aynen.
Yani hoş olmadı o. İnşallah bir daha öyle şeyler olmaz.
Ya bir de şu konuya vurgu yapacağım.
Maalesef.
Sadece o değil. Sarıyer tarafından Zonguldak Kömürspor'u aşağılayıcı açıklamalar yapıldı.
Doğru, haklısın. Köy takımı mı ne dediler? Bir şeyler dediler.
Köy takımı denilmiş. Şimdi baktığın zaman da Zonguldak Kömürspor'un mazisi Sarıyer'den çok daha iyi.
Doğru. Aynen. Tabii canım.
Bu belli. Yapılan terbiyesizlik kabul edilemeyecek bir şey.
Aynen öyle. Tabii ki de.
Buradan Zonguldak Kömürspor tarafına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Neden geçmiş olsun diliyorum? Yani böyle bir şeye maruz kalmaları, karşısındaki takımın böyle bir açıklama yapması doğru değil.
Hoş olmadı. Tabii.
Her ne kadar takım kötü durumda da olsa, sıkıntılı da olsa senin hiçbir şekilde takım bir senelik de olsa senin hiçbir şekilde bir takıma böyle bir cümle kurmaya hakkın yok. Maçı kazanamıyorsun.
Tabii canım.
Affedersin, bel altından vurmaya çalışıyorsun.
Aynen öyle.
Biz her zaman bunlara karşıyız. Futbolu bunlar çirkinleştiriyor. Sanki Türkiye futbolu çok iyi de bir de böyle nasıl diyeyim sana atraksiyonların içine giriyoruz. Yani anlaşılmayacak durumlar.
Ya zaten ülke futbolumuz rezil durumda. Avrupa'ya gidiyoruz, gelen vuruyor, giden vuruyor zaten.
Aynen, zaten bu sezon gördük. Kimse gidemeyecek direkt.
Şamara olanına döndük. Bir sağdan vuruyorlar, bir soldan vuruyorlar.
Aynen.
Rezil durumdayız.
Kesinlikle. Ben bunu zaten özellikle her hafta vurguluyorum. Ben neden hiçbir tane Türk futbolcusunu böyle Göklere çıkarmıyorum. İşte Türk futbolunun hali ortada. Sen diyorsun ya mesela bana çok fazla oyuncuları kötüyümsüyorsun da.
Yok, övülmeyi hak eden oyuncular var.
Tamam ben de öyle yapıyorum zaten.
Onları övüyoruz zaten.
Övenleri övüyorum ama %80'ini vurduğun zaman da övülecek oyuncu yok yani. Var mı Türkiye'de?
Burada asıl üzücü olan nokta ne biliyor musun? Zonguldak Kömürspor gibi, hani Zonguldak Spor gibi büyük bir camiayı böyle millete maskara edenler utanmalı.
Sahipsiz kalması. Aynen. Ya yönetim takımda kaldığı sürece hiçbir sponsor da gelmiyor bu takıma.
Ben onu söylüyorum. Doğru. Gelmiyor çünkü kimse güvenmiyor Demir ailesine, ondan dolayı da.
Aynen. Paranın gideceğini biliyorlar. Hani verdiğim paranın Zonguldak Kömürspor'un kasasına duracağına inanmıyorlar.
Aynen öyle. Evet, maalesef.
Maalesef sıkıntı bu. Maç 0-0 bitti. Çok fazla da konuşulacak bir şey yok.
Haklısın. Bir diğer mücadeleye geçelim. Çok zevkli bir maç oldu. Uşakspor Çorumspor maçı.
Zaten bir görüş belirtmedik bu maçla ilgili.
İki takım da gol atar dedim diyorum ben sanki.
Sadece gol olur demiştik. Aynen.
Aynen. Şimdi şöyle, maçtan bir gece önce ilginç bir gelişme yaşandı. Uşakspor yönetimi maddi problemleri açıkladı.
Ha, evet.
Onu soracağım sana. Bu yerinde mi hani açıklandı bu diye, maç sonu beklenemez miydi? Çorum 2-0 öne geçti. Çok büyük bir avantaj elde etti maçın içinde ama son dakikada yediği gol, Serhat'ın attığı golle bir puanla ayrılmak durumunda kaldılar ki bu maçta Çorum'un 3 puana çok ihtiyacı vardı hem moral anlamında hem de seriye yapabilme adına.
Seri.
Çünkü zaten Şanlıurfa'yı yenmesi normaldi ama
Zaten Hacettepe'li oynayacaklardı bir de 23'ünde biliyorsun.
tabii o da doğru. Bir de bu maçı alsaydı Urfa'nın üstüne büyük bir moral olacaktı ama hem son dakikada yedikleri golle bir çuval inciri berbat ettiler.
Hı hı.
Büyük bir moral bozukluğu oldu. Hem de Uşakspor için 2-0 geriden gelip bir puan almak çok önemli oldu ki Uşak gene çok eksikti. Kaleci Ersin yoktu.
Noyan Öz yoktu.
Noyan, Abdullah, Berat,
Sercan yoktu. Sercan diyorum.
Ali yok.
Ali yoktu.
Ali oynadı.
Hep Sercan diyorum sürekli.
Ali oynadı. Ersin yoktu. Berat yoktu. 2 Noyan, Abdullah, Türker yedekti sakatlığından dolayı.
Çok fazla oyuncu. Türker.
Uşak sıkıntılıydı. Uğur Durmuş hocadan izin almış. Gene bu maça da çıkmadı. Zaten onun pek takıma bir yararı yok ama onu ayrı tutuyorum. Ve Uşak'ta çok ciddi problemler de var maddi anlamda.
Evet. Maddi anlam sıkıntı zaten.
Yönetim sence hata yapmadı mı bu maçtan önce açıklayarak? Sanki Uşak eğer bu durum toparlanamazsa devre arası bu takım dağılabilir. Oyuncular uzun süredir para alamıyor ve Uşak'ta önemli oyuncular var.
Hı hı.
Teklif gidecektir onlara yani.
Hı hı.
Ne söylersin?
Ya şimdi şöyle söyleyeceğim. Demiş olduğun gibi Uşak yönetiminin maçtan önce böyle bir açıklama yapması çok yanlış. Sen çok kritik bir maça çıkacaksın.
Tabii.
Çorum Futbol Kulübü de hedefle girmiş. İyi bir kadro kurmuş bir takım ve seri galibiyete ihtiyacı olan bir takım.
Tamam, Çorum kötü gidiyor ama Çorum'un kadrosu bu ligin en iyi kadrolarından biri.
Hı hı. Geleceğim şimdi anlatıyorum.
Tamam.
Zaten Çorum Futbol Kulübü Urfa'yı yenmiş. Takım korona süreci geçirmiş. Bir buhrana girmiş. Seri galibiyete ihtiyacı var ve Uşak maçına da bir moralle geliyor. Yani böyle kuvvetli bir takım gelirken Uşak'ta playoff yolunda iyi giderken yönetimin maçtan önce böyle bir açıklama yapması yanlış. Bekle maç bitsin.
Maçı kaybet, kazan, beraber bit. Ondan sonra açıklama yaptı ki yani biz bu sezon sıkıntılı gidiyoruz maddi anlamda. Eğer bu takıma bir destek gelmezse sponsor anlamında takım dağılabilir devre arasında ve hedefimizden uzaklaşabiliriz diye açıklama yap. Ama sen geliyorsun maçtan önce böyle bir açıklama yapıyorsun. Şimdi böyle bir açıklama yapıyorsa bir yönetim, bu yönetimin profesyonel olmadığını ve işi bilmediğini gösteriyor bize.
Tabii.
Yani şimdi şöyle bir durum var. Biz mesela maçlar gelmeden, hafta gelmeden maçları konuşabilir miyiz? Sonuçları oynanmadan yeni haftayı konuşamayız.
Tabii ki de konuşamayız.
Ya bu aynı böyle bir durum. Büyük bir hata yaptılar. Çorum tarafına geleceğim. Çorum da kendisini yaktı. Yani son 10 dakikada maçı verdiler. İşte bizim söylemiş olduğumuz konu buydu. Taraftar tepki gösteriyor ya. İşte Çorum Futbol Kulübü böyle. Yani felaket gol yiyorlar. Yani 10 dakikada hadi bir tane yedin. Yani 90 artı 7'de de gol yiyorsun ve 2 puanı bırakıyorsun.
Bir de Çorum'da oyuna giren oyuncular takımın direncini düşürdü.
Daha doğrusu 3 puanı bırakıyorsun. Hı hı.
Hani şunu hep söylüyoruz mesela, Sinan'ın yedeği yok. Evet Sinan formda ama Sinan oyundan çıkıyor, gol atacak adam kalmıyor.
Hı hı.
İşte şu takımda bir Yakup kalsaydı mesela, koy son 15-20 dakika Yakup oyuna, en azından ileride top tutardı Yakup. Sinan çıkınca ne top tutabiliyorlar ileride, ne gol atabilen bir adam kalıyor. Sol bek sıkıntısı devam ediyor. Eğer Çorum hani şimdi şöyle devre arasına kadar iyi bir durumda girebilirse sol beke %100, kaleye %100, forvete %100.
Forvet'e, ön libero'ya çok fazla transfer lazım.
Aynen ön liberoya da ya Sinan evet formda ve Sinan bu maçta da gol atarak önemli bir iş yaptı ama Sinan'ın alternatifi yok. Allah korusun Sinan'a bir şey olsa forvette kim çıkıp oynayacak bu takımda?
Aynen, yani bunu zaten hep söyledik Çorum Futbol Kulübü'nün kel bırakılan noktalarını ve kötü gidişatında da şunu söyledik. Bu takım çok gol yiyor. Yani kaybedilmeyecek maçlarda puanlar kaybediliyor. Şimdi bu maçın öncesinde de deseydin ki Çorum Futbol Kulübü bir puan alırsa iyi demezdin.
İyi derdi.
İyi demezdin. Neden iyi demezdin? Zaten çok puan kaybetti ama normal zamanda iyi giderse, iyi gitse bir puan alsa dersin ki tamam bir puan iyi ama şimdi 2-0 öne geçmişsin.
Doğru. Tabii.
80'e kadar 2-0 öne götürmüşsün ve son 10 dakikada maçı veriyorsun. Yani 3 puanı bırakıp bir puanla ayrılıyorsun sahadan. Bu anlamda kayıp. Hadi onu da bırak. Normal bir şekilde gidip Uşak önde gitse ardından Çorum beraber yakalasa yine kayıp. Çorum'un maç kazanması lazım. Çünkü Çorum çok puan kaybetti.
Kesinlikle.
Telafisi yok.
Çorum çok cepten yedi zaten.
Çok cepten yedi. O anlamda deplasmanda ekstra 3 puanlara lazımdı. Ve bu maçta ekstra 3 puanlık maçtı mesela.
Tabii.
Bonus maçlıktı. 3 puanlık maçtı.
3 puandan da öte olacaktı.
Ama alamadılar.
Bir de moral olarak çünkü Uşak iyi bir takım.
Aynen.
Çorum ayağına sıktı.
Kesinlikle.
Son dakikalarda yediği gollerle. Kahramanmaraşspor Niğde Anadolu Futbol Kulübü maçına geçelim.
Hı hı.
Maraş 35'te 10 kişi kaldı ve Niğde 1-0 öne geçti maçta. Ardından ikinci yarının başına Maraş bir gol buldu. 1-1 bitti ve 1-1 oldu ve maçta öyle bitti.
Hı hı.
Ben Niğde'nin Maraş 10 kişi kalmışken hem de öndeyken o skoru koruması gerektiğini düşünüyorum.
Maraş bir puan aldı. Zaten Maraş'ın hani ligi ortalarda bitireceğini söylüyoruz. Ne düşer ne çıkar bu takım. Maalesef şehirden hiçbir destek almıyor.
10, 11, 12 gibi.
Siyasilerden de hani baktığında takım kendi yağında kavrulmaya çalışıyor. Kadrosu da belli ölçüde. Yani Maraş'ın son iki maçını kazanmışken bu maçı da alması lazımdı.
Hı hı.
En olmayacak yerde puan kaybettiler. Senin yorumun ne olur?
Şimdi biz Maraş tarafındaydık. Maraş maçı kazanamadı. Niğde bir puan aldı. Maraş da bir puan aldı. Niğde taraftarlar yorum yazıyorlar. Çok övdünüz, Maraş'tan bir puan aldık diye. Biz bir kere Maraş'ı övmedik bir. Maraş'ı biz övmedik. Sadece kazanır dedik. Maraş'ın övülecek bir tarafı yok.
Tabii.
Çok kötü durumda. Şimdi Niğde Anadolu Futbol Kulübü de bir puana seviniyorsa benim söyleyeceğim de bir söz yok. Yani bu takım bir puan ala ala zaten ligde kalır. Ligden düşer. Aşağı düşer yani. Bu takım her maçtan bir puan alsa kalır mı ligde? Kalamaz.
Zor tabii ki de.
O yüzden Niğde Anadolu Futbol Kulübü'ndeki taraftarların düşüncelerini anlayamıyorum. Takım çok kötü durumda. Geçen sezon düştü takım normalde. TFF kurtardı. Ardından bu sezon kötü gidiyor. Düşecek yine. Belli yani. Bu takımın üzerine bir şey katması çok zor. Bu anlamda maçta kayıp yaşayan taraf Maraş oldu. Bunu söyleyeyim. Kazanması gerekiyordu. Aslında özellikle puan kaybı yaşayan da Niğde. Neden dersen Maraş kaç dakika yani 52 dakika 10 kişi oynadı.
52'den fazla. 35'te mi ne gördüler?
Tamam işte baktığın zaman da 50, 58 dakika falan işte.
Yok uzatma 55 55 60 dakikaya yakın yani.
Öyle bir şey.
Daha fazla.
Aynen.
<laughs> Ya, ya tabii canım.
Yani ortalama işte yani fark etmiyor. 50, 52 dakika 60 dakika yani sonuçta sen 10 kişi oynadın.
Aynen aynen.
Ve Niğde Anadolu Futbol Kulübü 1-0 öndeyken yedi golü yani sonuçta. 10 kişiyken yedi yani golü bu Maraş'tan.
Evet doğru. İkinci yarının başında ve 1-1 bitti.
Aynen.
Eklemek isteyeceğim bir şey var mı maça?
Eklemek istediğim bir şey yok. İki takım da zaten çok kötü durumda.
Maalesef.
Yani yönetimlerin ne yapıp edip bu takımlara elini değdirmesi gerekiyor.
İnşallah. Son olarak da Hacettepe Manisa FK maçını konuşacağız.
Çok konuşulacak bir maç değil bu da.
Aynen öyle.
Beklediğimiz bir sonuç oldu. Manisa'dan farklı bir galibiyet bekliyorduk.
4-0
Özellikle Uşak'a yenilmediği için bu maça çok moralli, çok böyle motive çıkacaklarını söylemiştik.
ve Manisa'nın fikstürü de kolaylaştı. Zonguldak Kömür ve Gümüşhane ile oynayacaklar üst üste.
Aynen. Manisa Futbol Kulübü bu beyaz grubun şampiyonu yani. Başka bir açıklaması yok.
Bu maçla alakalı söylenecek birkaç detay var. Onlara değinelim biraz.
Volkan Okumak mesela.
Aynen tam onu diyecektim. Volkan çok uzun bir aranın ardından sonra ligde bir maça ilk 11 çıktı ve gol attı. Mehmet Yılmaz'ı hoca oynatmadı. 3 sarı kartı var. Belki hafif bir sakatlığı var mı diye düşünüyorum. Çünkü sağ bekte Çağrı'yı kullandı hoca bu maçta.
Ters. Aynen.
Ters ayakta ama Hacettepe'nin zaten gücü belli. Sağ bekte ben bile oynasam bu maçta Manisa ya beni bile idare ederdi sağdaki oyuncular, öyle düşün.
Hı hı.
Sertaç 2 gol attı. Sertaç Ankara'ya biliyorsun çok alışık bir oyuncu.
Keçiören'den dolayı.
Ankara'ya dönünce Sertaç hani bir Ankara havasını alınca yine coştu resmen.
14 maç 9 golü var.
Evet zaten Zahit'le Sertaç felaket formdalar. Forvet kadar gol attılar resmen bu ligde forvetler kadar.
Aynen.
Söyleyebileceğimiz notlar bu. Bir de Manisa gol yemedi. Bu önemliydi çünkü Manisa'nın genelde kalesine az top geliyor ama gelen toplar gol oluyor. Kalede bir sıkıntı var.
Aynen. Ömer'den dolayı.
Manisa devre arası sağ beke alternatif.
Sol beki alternatif.
Sol beke sence lazım mı? Çağrı götürüyor orada ama.
E tabi. Ama Çağrı ters oyuncu.
Ters kanatta oyuncu. Çağrı'nın mevkisi sol bek değil.
Sol açık.
Aynen, o yüzden oraya yani ters kanat dedim, yanlış söyledim.
Ters kanat dediğin orayı idare ediyor ama.
Ters mevkide oynuyor. Yani sol açık oyuncusu sol bekte oynuyor.
Manisa'ya kaleci lazım %100.
Kaleci zaten lazım. Ömer Kahveci çok kötü durumda.
Sağ bek alternatif lazım.
Aynen. Ya belli zaten bu sol bek alternatif, sağ bek alternatif iki tane oyuncu lazım.
2. Başka?
Sol bek ve sağ beke birer tane iki.
2 kale.
Bir de kaleci lazım.
Kale. Kale birinci kaleci ama alternatif değil.
Tabii birinci kaleci zaten, onu söylüyoruz.
Beklere alternatif, kaleye de birinci kaleci.
Birinci kaleci lazım.
İleriye falan, orta sahaya falan.
Yok, hiç gerek yok. Bir de ayrıca hocayı tebrik ediyorum. Volkan'a 9-90 dakika oynattı. Çıkarmadan oynattı.
Zahit oynamadı bu maçta.
Aynen.
Volkan onu aratmadı.
Yani Volkan'ı çıkarmadı, anladın mı? Volkan'ı zaten sakatlığından dolayı uzun süre oynamadığı için bu maçta 90 dakika oynattı.
Doğru.
Hatta ben sana şöyle söyleyeyim. Manisa Futbol Kulübü Zonguldak Kömürspor'la oynayacak mesela 23'ünde.
Gümüşhane ile sonra da.
Sonra da Gümüşhane'yle oynayacak. Bence bu iki maçta da Volkan Okuman ilk 11 başlaması lazım.
Olabilir. Bir de benim hocadan bir hani ricam olacak futbol sever olarak.
Hı hı.
Ya değişiklikleri çok geç yapmıyor mu hoca?
Evet, özellikle Tayyip Kanarya'yı çok erken alması lazım. Bunu söyleyeyim.
Tayyip yani Tayyip bu kadar geri plana atılacak bir golcü değil.
Değil, aynen.
Hani üzülüyorum gerçekten çünkü ben Tayyip'i çok beğeniyorum bir futbol sever olarak. Keşke 60'ta falan alsa hoca oyuna. Çünkü zaten Serdar da belli bir yaşta olan bir oyuncu. Bu kadar zorlamaya gerek var mı Serdar'ı?
Yok, tabii ki yok.
Hoca değişiklikleri çok geç yaptı dün gene. 84'te aldı ilk değişiklikleri.
Ya hocanın mantalitesi bu. Keçiörengücü'de de dakika 90'da iki tane oyuncu oluyor. 1-0 yenikken alsan ne olur, almasan ne olur. Şimdi kötü yanlarını söylememiz gerekiyor. Bu takım silindir gibi gidiyor. Ayrı. Ama önemli noktaları, yanlışları da söylememiz gerekiyor.
Ya tabii canım.
Hocanın tek sıkıntısı da bu maalesef.
Hoca da zaten bir konudan muzdarip. Şöyle alt sırada oynayan takımlarla oynadığımızda oyuncularının motivasyonundan bu maça kadar çok memnun değildi mesela.
Aynen.
İmam'a hepsini tebrik etti.
Özellikle işte tebrik etti.
Allarından öpüyorum dedi direkt maçtan sonra hoca.
Hı hı.
Bayağı bir memnundu. Ya Manisa zaten zirveyi esir aldı ve şampiyon olacak. Bu çok net.
Hı hı.
Diğer takımların gerçekçi hedefi artık playoff.
Kesinlikle.
Daha Aralık ayındayız ama gerçekçi olmak gerekiyor. Bu çok net belli. Tüm maçları konuştuk, sonuçlarını.
Aynen.
Ağzına sağlık. Kapatmadan önce izleyicilerimize, taraftarlara mesajlarım var mı?
Güzel bir hafta oldu. 23'üne kadar maçlar yok.
Evet.
Hafta arasında hafta sonunda kupa ve hafta sonunda da bazı maçlar var.
Kupa var. Erteleme.
Erteleme maçları. Onları konuşacağız. Kazanan bütün takımları tebrik ediyoruz. İzleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle abonelik bekliyoruz. Ardından beğeni ve yorumlarını bekliyoruz maçlarla ilgili. Son olarak da sosyal medya hesaplarımızdan zaten öncelikle Instagram, ardından Facebook, en son olarak da Twitter'dan destek olmalarınızı bekliyoruz. Tekrardan kazanan bütün takımları tebrik ediyorum. Herkese de iyi seyirler diliyorum.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta 15. haftada oynanan maçların sonuçlarını değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.